Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size güzel bir yeri tanıtacağım. Doğal bir yer. Neresi burası? Yazın daha da güzel olur ama tabii Rabbimin verdiği her mevsimin ayrı güzelliği var. Şimdi biz Kırklareli'ne bağlı Armağan Köyü'nün piknik bölgesi, doğal. Bakın şurada şöyle kameraman arkadaşımız göstersin. Şurada bak koyunlar geçiyor, doğal. Böyle geldik. Bak çoban arkadaşımız silahını da almış. Yani her, her şeye karşı tedbir almış. Burada bakın burada inekler var. Böyle çocuklarınızla gelebilirsiniz. Burada inekler yayılıyor. Şöyle yukarılarını gösterelim. Yukarılarda ineklerin de böyle yayıldığı çok muhteşem ve en güzeli de sizlere gösteriyorum. Şöyle şu doğal şu suya bakabilir misiniz? Yazın buraya ayaklarınızı koyun, serinleyin. İçebilirsiniz. İstediğiniz kadar içebilirsiniz. Hiçbir bu doğaldır bu su. Şöyle şu tarafa doğru gelirsek burada da köpeğimiz var. Gel. Gel, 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 gel. Böyle müthiş bir yer. Buralara ailenizle gelebilirsiniz. Çoluğunuz çocuğunuzla gelebilirsiniz. Şurada bak su bir e, su yapılmış. Buraya bir çeşme yaptırmışlar. Buradan çeşmeden suyunuzu içersiniz, meyvenizi, sebzenizi, mangalınızı alın. Burada mangal yapın, gelin buralara. Ortalama İstanbul'a bir buçuk saatlik bir mesafede İstanbul'dan gele, gelmek isteyenler için diyorum. Biz de İstanbul'dan geldik, buraları gezmeye geldik. Sağ olsun bir arkadaşımızın vasıtasıyla böyle bir fırsat oldu. Yani kelimelerle anlatmak mümkün değil. Bak şırıl şırıl su. Şu suyun sesine bakın. Şöyle suyu bir çekelim. Şırıl şırıl akıyor suyumuz. Böyle gelin buraya oturun. Şehrin kalabalığından uzaklaşın. Kendinizi doğaya atın. Su sesi, hayvanların sesiyle beraber böyle doğal ortamda kendinize terapi. Doktora gerek yok. Doktor işte burası. Bu. Rabbimin verdiği bu güzellikler sizin doktorunuz olsun. Yani şükretmek için, Rabbimize teşekkür etmek için, şükretmemiz için çok neden var. Mutlu olmak için çok büyük paralar vermeye, böyle e, alışveriş merkezlerine gidip oralarda kendinizi oyalamayın. Atın kendinizi doğaya, rahat olun. Böyle çekin, şöyle oksijen içinize doğru çekin ve rahatlayın. Yani çocuğunuz da rahatlar, çocuğunuz da burada yazın, ayakkabılarınızı çıkartın, toprağa basın, elektriğinizi alsın sizin. Sizin, siz de aynı şekilde eşinizle çocuğunuzla gelin. Böyle rahatlamış, kafanız rahatlamış bir şekilde akşama evinize dönün. Rahat bir şekilde böyle tatlı bir uyku çekin. Yani benden size tavsiyem, e, meraklı gezgin takipçileri olarak sizlere bunu söylüyorum. İsterseniz özelden yorum atabilirsiniz. Oradan ben size buranın konumunu sizlere e, Tarif edebilirim. Şöyle özellikle yazın buraya geldiğinizde, burada durduğunuzda böyle mangal yaparken şuraları, şu şuraları yemyeşil dağın eteklerindesiniz. Yemyeşil dağın eteklerindesiniz. Yani hakikaten kelimelerin ifade edemeyeceği çok güzellikte. Bunu yaşamak lazım. Bunu hissetmek lazım. İnşallah Allah hepinize bunları, bu güzellikleri nasip etsin. Gelmeye nasip etsin. Yani buralara gelmek için, bu güzelliği yaşamak için çok milyon milyon böyle çok paralarınız olmasına gerek yok. Ufak bir işte mangallık, bir yak, arabanızın yakıtını koyarak, ufak bir mangallık alarak, bir de özellikle kafa dengi bir arkadaş da buldunuz mu yanınıza? Yani mutlu olmak sizin elinizde. Her şeyle mutlu olabilirsiniz. Her şeyle kendinizi mutlu hissedebilirsiniz. Şimdilik bunları anlatacağım. Bundan ibaret. Daha da güzel yerlerimiz var. İnşallah daha güzel yerler de çekeceğiz. Şimdilik videomuz burada son oluyor. Teşekkür ederiz. Bizi takip